Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aracım Ford Focus iki bin beş model Ghia paketi, yani Focus iki yüz on beş beygirlik bir altı T V C T motor olan paketini izliyoruz. Benzin L P G'li bir araç. Ee, ben de biliyorsunuz Honda Civic vardı. F D altı kasa sattım ve bundan aldım. Ee, şimdi bu aracı detaylarını sizlerle konuşacağız. Araç gayet güzel. Tam bir aile aracı. beş yüz yirmi altı litre bagaj hacmine sahip, her zamanki gibi bagajdan başlayacağımız için arkaya geçelim sizlerle. Kaportası falan biraz güneş yanıkları mevcut bu araçların bu renklerinde, gri renklerinde vesaire sıkça karşılaşılan bir durum. Şöyle yapalım. Ee, bagaj geriye aldığımız zaman beş yüz yirmi altı litre bagaj hacmi, giriş kısmı ne çok dar ne de çok geniş. Ee, yine de kullanışlı. Bununla bir uzun yol e, yapmış bulundum ve memnun kaldım diyelim. Bu şekilde bagaj hacmi. Şurada simit tüpümüz var. Ya da işte stepne koyuyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi normalde bagaj daha da derin. Arkadaş her yer dengeli olsun diye zamanında altına karton, şöyle kalınlıkta bir karton koydurmuş her yerine ve eşit seviyeye getirmiş. Ee, şurada bir bagaj tutma falan var. Ee, bagaj falan, kapağı falan böyle gayet iyi. Kaportası sert, e, rahatsız edici herhangi bir şey yok. Hafif değil. Şu Ghia arması buralarda oluyor. Tabii solmuş. Orijinal Ghia çelik jantları bu şekilde bunların. Gördüğünüz gibi biraz daha geriye alalım. Şimdi e, arabanın bir de yan taraftan dıştan görüntülerini çekelim, gezelim. Ardından şuralarda park sensörleri var. Bunlar sonradan takılma tabii ki iki bin beş yılında pek yaygın değildi. Şurada bir benzin depo kapağı var. Araç bence e, çok yakışıklı. Hatta ben Focus iki buçuktan daha çok seviyorum. Tip olarak yani çok daha böyle bir heybetli duruyor bana göre. Şurada yine bir Ghia amblemi var. Dediğiniz gibi, gördüğünüz gibi sinyalleri buraya koymuşlar. Ön tarafa geçelim tekrardan. Ee, ön tarafta da sisler aşağıda ayrı ve halojen farlar mevcut. Yine kaputu da bu şekilde açıyoruz. Gelmişken anahtarı da çıkartmışken anahtardan bahsedelim. Aracın e, Ghia paketlerinde arkadaşlar e, birçok özellik var. Özelliklerden biri mesela şu şekilde uzağa alalım. Camı mesela açık tuşuna bastık.
Basılı tuttuk. Gördüğünüz gibi dört camı birden açtı. Arabanın bütün camları açıldı. Aynı şekilde bunu kapalıya bastığınız zaman, hatta kapatmayalım, böyle kalsın, havalansın. Kapalıya bastığınız zaman bütün camlar aynı anda kapanabiliyor. Böyle güzel bir özellik koymuşlar. Bir kere kilitlediğiniz zaman kapıyı kilitliyor. İkinciyi kilitlediğiniz zaman aynı zamanda alarmı da aktif ediyor. İçerisinde, içerisinde panik butonu vesaire birçok e, tuş var, özellik var. E, şimdi arka koltuklardan incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi kapıyı kilitledik. Açalım. Gerçekten çok böyle tok bir kapı hissiyatı var. Hani güven veriyor adama. Böyle hafif değil. Camları da kapatalım. Heh. Şimdi kapılar kilitleniyor bir yandan. Pardon, camları kapattık, açtık. Ön kapı özellikle daha da bir ağır ve hissiyat iyi. Şimdi arka koltuktan hemen hızlıca başlıyoruz. Döşemeleri ön koltukta göstereceğiz. Çocuk var diye böyle döşemelerin üstüne e, örtü falan örttüm. Şimdi bunu yerleştirmesi çok zor oldu. O yüzden tekrardan çıkartmadım. Ön koltukların döşemelerini size gösterelim arkadaşlar. iki bin beş model bir araç. E, bu şekilde böyle kadifemsi bir döşemesi var. Gayet hoş. E, ama hissiyatı çok iyi. Uzun yola gittiğim zaman gayet iyi hissettirdi. Arka koltuk diz mesafesi arkadaşlar çok muazzam iyi. Yani mesela bak bir karış koydum. Rahat bir karış daha mesafe var şurada. Ve hani ben e, bir seksen boyunda doksan dört kiloda bir insanım. Bu aracın bu arada kanalımda zaten incelemesi vardı. iki yıl önce arkadaşımlayken biz bunu incelemiştik. Ben şimdi bu arkadaşımdan tekrar bu arabayı aldım. Araç gayet çok bak. Pardon, yanlışlıkla kapıyı kapatırken videoyu kapattık. Araç çok bakımlı. Şuralarda arkadaşlar hem burada hem burada hem de şu yan tarafta makam perdesi var. Şu şekilde acemiliğini yaşıyoruz kapatırken. Şu şekilde makam perdeleri var. Şuralarda ne diyorsun bu? Twister mı? Öyle bir şey var ya. Adını unuttum arkadaşlar. Şu an getiremedim. Yine cam açma kapatma tuşları burada. Ee, bu şekilde arka tarafı kilitleyebiliyorsunuz. Çocuk kilidi var. Ee, tam otomatik çift yönlü e, camları var. Mesela arka taraftan da tam basılı tutarsanız tamamen basılı çektiğiniz zaman indiriyor. Yarım basarsanız bastığınız kadar indiriyor. Kaldırırken de aynı şekilde arkadaşlar. Arka taraflarda buralarda ilginç olan şuralarda cep yok. Ceplere şu kısımlara iki tane cep koymuşlar. Neden böyle bir şey yapmışlar? Diğer iki buçuk kasası da bu böyle, bilmiyorum. Ee, genişlik gayet iyi, kullanışlı.
Arka taraf gerçekten böyle e, yolculuk sırasında rahatsızlık vermiyor. Şurada kol dayamamız var. Kol dayamasının şurada gözü açılıyor. Gayet iyi. Ve e, iki tane bardaklığımız mevcut. Arkadaşlar şu şekilde oturduğunuz zaman gerçekten arka koltuğa da oturmadıydım bayağıdır. E, hoş bir his. Arka koltukta yolculuk yapmayı çok özledim. <laughs> Şurada bir arkadaşlar küllük var. Ama ben kullanmıyorum. O şekilde boş kalmış. Tabii iki bin beş model olması dolayısıyla bazı şeyler buraya çok, mesela ben kendi araçlarımda asla buralara yük koymuyorum ama işte bazıları koyuyor ve burası zamanla gevşiyor. Ee, dediğim gibi arka tarafta herhangi bir şuralarda hoparlör vesaire yok. Ee, ama bu aracın ses sistemi benim bindiğim araçlar arasında açık ara farkla en iyisi. Ya muazzam kalitede bir ses sistemi var. Arka taraftan da ön tarafa geniş bir şekilde baktığınız zaman şöyle güzel bir göğüs var. Yüksek bir göğüs var. Güvende hissettiriyor. Tekrardan Sony bir teyip var. Çift yönlü otomatik kliması var. Sonradan taktırma U S B Bluetooth e, şey var. Ben buna normalde her aracıma bilirsiniz ki e, double tape alırım ama yani multimedya tape diyelim. E, bunu almadım. Neden? Çünkü bunun ses sistemi harika. Bu teybin ses sistemi harika olduğu için ben alma gereğinde bulunmadım arkadaşlar. Bu araçta altı tane benim bilgim kadarıyla altı, hatta çiftleri sayarsak sekiz tane hava yastığı var. Önler, yan direkler, arka direkler olmak üzere bir de şuralarda e, oluyor. Perde hava yastıkları oluyor arkadaşlar. Biz ön tarafa geçelim fazla uzatmadan. İnceleme, e, sürüş videosu da çekeceğim. Araç hakkında işte fiyat bilgilendirmesi vesaire çekeceğim. Şu an bu araçların fiyatları arkadaşlar ortalama doksan yüz arası, yüz on arası değişiyor. Ön koltuğa oturduğunuz zaman arkadaşlar şunu çekmeyi unuttuk. Hemen şundan bahsedelim. Gördüğünüz gibi şurada elektrikli ayarlanabilir koltuk var. Sadece şoför koltuğunda var, yolcu kısımlarında yok. Şuralarda geniş sayılabilecek, fazla da geniş olmayan diyelim hatta bir cep var. Aynı şekilde bu tarafta da var. Ama çok geniş sayılan bir torpido var. Acayip geniş yani, bayağı bir derin ve geniş. Gördüğünüz gibi bayağı bir uzaklaşıyor yani. En dibine hala ulaşamadım, düşünün. Yani torpido soğutma özelliği var. Ee, şurada bir A U X girişi var normalde ama iptal ettirdim. Şimdi arkadaşlar şurada bir kol dayama var.
Kol dayaması çok iyi değil. Neden iyi değil? Kol dayamının içinde bence bir hani göz daha olabilirdi. Yok. İleri geri ayarı yok. Yani kalkıyor iniyor. Başka bir özelliği yok. Bir de hani burada şöyle ufak bir amaçsız bir kağıt koymak için yer var. Başka da hiçbir şey yok. Yani ön kol dayaması arka kol dayaması kadar güzel değil. Otomatik far falan var tabii ki mevcut. Ee, dolu bir paket olduğu için. Hız sabitlememiz var. Kadranımız bu şekilde arkadaşlar ve çok seri ve güçlü bir araç bu aynı zamanda. İnternete bakarsanız iki yüz ellinin üzerini deviren insanlar var bu araçlarla. Ki hani iyi bir şey değil, ben yapmıyorum aslında ama benim aldığım arkadaş mesela bu araçta iki yüz elli iki yüz kırk kadrandan sonra bir kademe daha giderek yani iki yüz elli kadranı görmüş bir arkadaş. Ee, bu araçta işte buralarda bu iki ve iki buçuk kasaların hepsinde olur. Kronik sıkıntı şuradaki plastik askağını zamanla sıcaktan vesaire kırılıyor. Şu tırnakları, o yüzden e, sorun çıkartıyor. E, ben şimdilik yaptırmadım ama sorunu basit bir şekilde çözebiliyorsunuz. E, herhangi bir şey kaldı mı motora geçelim. Ön kaputu açalım. E, herhangi bir şey ön tarafta kalırsa da artık sonradan hatırlatırız. Yani heh, şunlardan bahsetmedik. Mesela bunlar iki tarafta da aynı. Şöyle göstereyim. Ee, hem ışık var hem de e, böyle kapaklı aynalı. Ve şöyle güzel bir şey var. Ben mesela e, şöyle açıldığı şu kapağa bağlı o ışıkları hiç sevmiyorum. Çünkü bu kapak kırılıyor. Bu sefer e, bunu da kullanamıyorsun vesaire. Bunu ayrı ayrı yapmaları daha bir iyi olmuş bence. Şurada gördüğünüz gibi gözlük kılıfı var bir tane. Dört tarafta da, pardon üç tarafta da şekilde kendiliğinden yavaşça inen kol tutamakları var. Ee, işte harita ışığımız da burada arkadaşlar aynı zamanda. Kapatalım bunu tekrar. Şimdi ön tarafa geçtik ve şimdi bakın şunu kaldırdık. Bunu koyduk. Önce sol sonra sağ tarafa koyduğumuz zaman önce bir saniye arkadaşlar, kaput. Kaput bayağı ağır. Kaputumuzu açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motorumuz bu şekilde. Motor dağılımı. Şuraya da bir ilaç sıçramış. Onu da temizleyelim zamanla. Motor kapağı yok. Mesela benim e, beklediğim şeylerden biri aslında bu motor kapakları. E, bunda yok. Focus'un iki buçuğunda da yok. Olsa iyi olurdu. Dizellerinde var. Bunlarda yok. Arkadaşlar bir motor keçesi yok. Mesela o da olabilirdi. Ama demek ki bu araçlarda fazla ihtiyaç duymuyor. En full paketinde yok mesela. Ee, arkadaşlar aracın sürüşüne geçelim. Şimdilik hoşça kalın.
Arkadaşlar aracımızı sürerken de ee, diğer aklımıza gelen özelliklerden bahsedeceğiz tabii ki. Bu arada burası benim arsam. Bilenler vardır kanalı takip edenlerden. Şimdi arkadaşlar e, araçta e, iki bin beş model olmasına rağmen e, güzel özellikler var e, dediğim gibi ve akıllı beyni olan bir, bir araba. E, mesela örnek veriyorum. E, küçücük bir ekran koymuşlar bunlarda ama de yenilenebiliyor. Mesela bunların iki bin on birlere kadar, iki bin on ikilere kadar olan kadranı çıkartıp buna takabiliyoruz. Çünkü araçta beyin var mesela. Örnek veriyorum. Dışarı hava sıcaklığından tutun, işte trip, işte ee, kap, hangi kapının açık olduğuna kadar mesela kap, sadece kapı açık göstergesi değil, hangi kapının açık olduğuna kadar e, gösteren, yazan uyarılar oluyor. E, şunlar emniyet kemerimizi takalım. Hemen emniyet kemerimizi takmadığımız zaman böyle uyarı sesi vesaire var. Hemen klimamızı açalım. Mesela çift yönlü otomatik klima mevcut bu araçta. En sevdiğim şey de hani bu araçtaki muazzam olan ses sistemi. Yani şimdi bakalım bir telif yemeyeceğimiz bir müzik bulursak açarım aynı zamanda. Seri, yakıtı iyi. Mesela ben bu gerçekten söylüyorum. Yani fiyatını da göz önüne alırsak şu an Honda'dan daha memnunum bu araçtan. Çünkü ha manuel, keşke otomatik olsaydı. Bu yüz on beşliklerde otomatik yok arkadaşlar. Yüzlüklerinde var. Ee, bu yüzlüklerle yüz on beşlik arasında da uçurum var. Eğer manuel seviyorsanız e, bu araç gerçekten alınabilecek bir araç yani. Arkadaşlar e, videoyu kapattım ve sonunda baktım ki e, videoda ekran kaymış. Kalan kısımları size hızlıca şöyle geçeyim, özetleyeyim. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu araçta keseceğim yerlerdekini söylüyorum. Sevmediğim özellik var. Ee, bu araça özgü bir şey değil tabii ki. Manuel araçlara özgü. Ha bu araçta yağmur sensörü ve far sensörü var, söylemiştim zaten ama aklınızda bulunsun yine. Ee, sevmediğim özellik arkadaşlar, üç bin devirde yüz beş kilometre hız görüyor. beş ileri vites olmasından dolayı bu kötü bir şey. Ee, benim sevmediğim bir şey. Çünkü yeni nesil araçlar üç bin devirde yüz kırk yüz elli kilometre hızları görüyor. Ee, Hatta sonsuz vites araçlar çıktı artık. O devir olayı da bitiyor. Haricinde herhangi bir problem yaşamıyorum arkadaşlar. Ee, söyleyeceğim gayet güzel, güvenli. Ee, ben mesela uzun yolda Toroslar'da gittim geldim, bir Akdeniz yolculuğu yaptım. Bu araç da al almaz. Ve e, yolculuğum boyunca neredeyse hiçbir araca yokuş çıkarken vesaire yol vermedim. E, yol tutuşu gayet iyi bir araç. Virajları çok güzel alıyor. Hızı gayet iyi. Yokuş performansı gayet iyi. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yine yorumlar kısmından sorun. Ben de cevaplarım arkadaşlar. Zaten bu araçla ilgili yeni videolarda gelecek. Uzun yol videosu çekeceğim. Ee, otomatik kararan dikiz aynası var bu arada. E, otomatik kararan dikiz aynası var bu arada ve ve ben bu kadar daha iyi çalışanını hiç görmedim. Şurada bakın iki tane alıcı falan var. Ee, şöyle göstereyim. Nerede? Şurada ve şurada. Ee, ve bunlar ben inanın e, çok araca bindim. Bu kadar iyi dik, e, dikiz aynasının bir ışığı emdiğini görmedim. Uzun mesela adam arkadan xenonlara yakmış geliyor mesela. Direkt absorbe ediyor. Gayet hoşuma gitti. Arkadaşlar araç hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Yine tabii ki yeni şeyler çıkabilir. Yorumlar kısmından sorarsınız, ben de cevaplarım. Hoşçakalın. Birinci basın, ikinci ile alarmı kurdum.